Rüyada trafik polisi görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada trafik polisi görmek, ahlaki ve sosyal kurallara dikkat etmediğinizi gösterir. Bu, toplum içinde eleştirilme korkusunu yansıtır. Trafik polisine ceza yazdırmak, maddi kayıplar yaşayabileceğinizi veya yaptığınız hatalar nedeniyle olumsuz sonuçlarla karşılaşabileceğinizi işaret eder. Trafik polisiyle karşılaşmak, kurallara uyma bilincine sahip birine ulaşacağınızın ya da böyle bir kişinin hayatınıza gireceğinin habercisi olabilir. Eğer trafik polisine karşı bir korku hissediyorsanız, bu, günah işleme korkusunu ve toplumun gözünde dışlanma kaygısını temsil eder. Kısacası, bu rüya, kişisel ve toplumsal sorumluluklarınızı gözden geçirmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Rüyada polis görmek, farklı anlamlar taşıyan bir rüyadır. Bazı yorumculara göre polis, Azrail'i simgelerken, polisin peşinden koştuğunu görmek, hastalık ya da zarara uğramayı işaret eder. Ancak polis, aynı zamanda insanlara doğru yolu gösteren bir figür olarak da değerlendirilebilir. Gerçek hayatta devlet ya da kanun otoritelerini temsil eden bir işaret olarak algılanabilir. Eğer rüyada polisle bir sorun yaşıyorsanız, bu, kanunlarla ilgili sıkıntılar yaşayabileceğinizi veya bir suç işleyebileceğinizi gösterir. Polis tarafından yardım görmek ise, üzerinize atılan bir iftiradan kurtulma ya da hapiste olan biri için kurtuluş müjdesi olabilir. Bu rüya, genel olarak hayatınızdaki sorumluluklar ve olası zorluklarla ilgili uyarıcı bir anlam taşır. Rüyada polis ile konuşmak, genellikle güvenlik, otorite ve düzen ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi yansıtır. Polisle yapılan bir diyalog, hayatınızdaki bazı kurallar, yaptıklarınız veya toplum içindeki davranışlarınız hakkında sorgulama veya değerlendirme yapma ihtiyacını gösterebilir. Eğer polisle olumlu bir iletişim kuruyorsanız, bu, içsel bir huzur ve güvende olma hissi taşıdığınızı gösterir. Aynı zamanda, hayatınızda doğru yolu bulmanıza yardımcı olacak birine ulaşacağınızı veya bir konuda rehberlik alacağınızı işaret edebilir. Ancak eğer polisle gergin veya sorunlu bir konuşma yaşıyorsanız, bu durum, üzerinizde bir baskı hissi, suçluluk duygusu ya da yapmanız gereken sorumluluklar konusunda kaygı taşıdığınız anlamına gelebilir. Rüyanızda polisle konuşma, kendi içsel çatışmalarınızı çözme ya da toplumsal normlar içinde kendinizi konumlandırma çabalarınızı simgeler. Bu rüya, daha fazla dikkat etmeniz gereken bir konuyu gündeme getirebilir. Rüyada hapishane görmek. Bu rüya genellikle sıkıntı, üzüntü ve kısıtlanma hislerini vurgular. Kişi, bu rüya ile gerçek hayatta da bazı engellerle veya zorluklarla karşılaşabilir.
Ancak, hapishanede bulunmak aynı zamanda bir kurtuluş müjdesi de taşıyabilir. Rüya sahibi, zorluklardan sonra arzu ettiği şeylere ulaşabilir. Bazı yorumlara göre, bu rüya hastalık veya ölüm habercisi olabilir. Kısacası, hapishane rüyası, kişisel özgürlüğün kısıtlandığı bir durumu ve bunun getirdiği duygusal sıkıntıları işaret eder. Rüyada trafik polisi görmek. Rüyada trafik polisi, kurallara ve düzenlemelere olan titizliğinizi temsil eder. Bu rüya, çevreniz tarafından bu titizliğinizle tanındığınızı gösterir. Aynı zamanda, kişinin içsel olarak işlediği bazı suçlar ya da hatalar nedeniyle vicdan azabı hissettiğine de işaret edebilir. Rüyada trafik polisi görmek, ayrıca polisin sizi yakalamasından korktuğunuzu ya da yaptıklarınızın sonuçlarından endişe duyduğunuzu simgeler. Genel olarak, bu rüya, sosyal normlara uyma ve toplumsal baskılarla başa çıkma temalarını ortaya koyar. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.